Herkese iyi günler. Teknos Hane nokta blogspot nokta com'dan bugün sizlerle F on sekiz Carrier Landing iki, yani F on sekiz Carrier Landing ikiyi inceleyeceğiz. Android ve iPhone, e, veya iPad'de, e, oynanılan bir oyun. Savaş uçağı, F on sekiz uçağı. Uçağımı seçtim, kariyerimi başlattım. Gördüğünüz gibi, e, oyun dereceleri ekrana yansıyan gibi. Jetimi dışarı alabiliyorum. İstediğim görüntüyü, e, görüntü ayarını yapabiliyorum hemen iPad'den. Ben şu an iPad'den oynuyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş aşağı inmeye çalışıyorum. Her türlü gaz ayarını, e, direkt ekrandan yapabiliriz. İstersek, e, jet görünümü içe alabiliriz. Ben şu an içe aldım. Ta, e, gece görüşüne. Derecelere bakabilirim, yere iniş mesafelerine. Yerden, e, beş metre, e, aşağı, yerden beş metre yukarı. Ben şu an tam ortasına, e, inmeye çalışıyorum ve indim şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yoldayım, iniş yerindeyim. Şu an, e, durdurdum F on sekiz Carrier Landing'i. E, ana menüye geldim. Tekrar yeni bir göreve geçtim. Şu an, e, uçuş kulesine, e, gideceğim sanırım. Jetimi yatay, e, biçim aldım ve şu an yön değiştirdim. F on sekiz ile, e, ateş edebilirsiniz. Bombardıman bırakabilirsiniz. Tabii, e, size bulunan, e, hıza göre değişiyor bu bazen. Benim şu anki hızım üç yüz seksen civarı bir şey. Yavaş yavaş hızımı düşürdüm. E, tam kara şey, e, tam suya, yani denize doğru yakınlaştım. Şu an deniz mesafesine çok yakın bir alandayım. O alanda üç yüz ellilik bir hız yaparak gitmeye çalışıyorum. Yavaş yavaş tabii hızım düşüyor biraz biraz.
Gördüğünüz gibi bir gemi, ben de bu geminin üzerine inmeyi başarabilir miyim? Allah, başaramadım. Ama üzerinden gittim hem neyse, sorun değil. Şimdi geri dönmek lazım. Geri dönüyorum. Yatay dönüş yapıyorum tabii. Hızım çok yavaşlaması lazım. Yavaş bir şekilde ani fren sıkarak inmem lazım. Ona göre hızımı ölçümü alayım. Evet, inebildim ama bakalım duracak mı? Yine durmadı. Kaza yaptık tüh. Menüye girelim bir. Gördüğünüz gibi buradan menüden e, uç, free flight seçerek e, serbest uçuş seçtim. Tabi serbest uçuşta da hafiften görevler oluyor bazen. Şu an diyor ki bana tekrar kuleye uç. Jetimin görünümünü değiştirdim. Ee, farklı bakış açılarını sizlere göstermek için. Bu F on sekiz Carrier Landing ikiyi web sitemizden de rahatlıkla indirebilirsiniz. iPad, e, iPhone, e, Android işlemcili e, telefonlardan oynayabilirsiniz bu oyunu rahatlıkla. Tabi web sitemizden de rahatlıkla indirebilirsiniz. Oyun grafiklerine gelince oyun grafikleri yeterli düzeyde, fakat e, yani e, bilgisayar için olsaydı, yani bilgisayar uyumlu olsaydı güzel olurdu. Ama e, Android, iPad ve iPhone için e, gayet güzel bir e, grafik düzeyi var. Çok beğendim yani ayrıcası. Oyun seslerine gelince oyun sesleri de yeterli düzeyde. Fakat e, mesela iniş yaparken sizin karşınıza bir e, düşman uçağı falan çıksaydı gayet çok iyi olurdu. Yani biraz daha jenerik bir oyun olsaydı. Evet, iniş yapmaya çalışıyorum üç yüz altmış iki derecelik bir hızla. İniş yapamadım, kaza yaptım. İniş yaparken çok e, hafif bir yavaşlıkta olmamız lazım. Yoksa aniden kaza yapabiliriz.
Romeo Victor, fly to air base. Romeo Victor, you are allowed to land on air base.
Evet, şu an iniş yapmak üzereyim diyebilirim. Bakıyorum burada iniş yapma yeri var mı? Evet var. Tam yola inebilirsem mükemmel bir başarı. İndim. iki yüz yirmi derecelik hızla. Hah, inebildim. Yok, yine kaza yaptım. İniş yaparken işte uçağın uçları, e, yani jetin uçları yere sürterken ani ateşlenmeli. Yani birazcık gerçekçi olmuş bu konu hakkında. Fakat birazcık da o konuyu inceltmem, yani medium, yani bir derece yapsalardı bence çok güzel olurdu.
Romeo Victor, fly to air base.
Fark ettiyseniz alt tarafa bakınca kuzey, e, batı, güney yazan, yani north, north, south, e, gibi seçenek var altta. Yuvarlak dairesel biçimde yarım daire şeklinde A R P bir falan yazıyor. İşte orası benim, e, bakış açımı, yani görünümü falan belirten bir tabela. İstersem önündeki, e, hani sayısal verilerin hepsini kaldırabilirim. Ama ya, bence böyle daha iyi çünkü uçuş, e, inerken yani mesela sizin rahatlıkla inmenizi kalkmanızı sağlayan bir araç gibi. Gerçek jetlerde de böyle bir şey var sanırım. Evet, kule tarafından verilen bilgilere göre iniş yapmam gerekiyor. Evet, şu an iniş alanına doğru çok yakınlaştım. Hızım çok hızlı gayet. üç yüz yirmilerde. Yavaş yavaş düşürmeye çalışıyorum. Aha, indim. İşte inebildim arkadaşlar. Hızım da yavaş yavaş azalmaya başladı. Gördüğünüz gibi sol tarafa bakarsanız. yirmi, on beş, on yedi, beş, üç, iki, bir, sıfır. Evet, bu görevi tamamladım sayılır. Mission complete, yani görev başarılı. Görevini tamamlamışım diyemem çünkü görevde daha yapılacak şeyler de var. Jetime bindim.
Romeo Victor, you are allowed to take off from carrier.
Hemen buradan çıkayım ve öndeki jeti takip edeceğim sanırım.
Evet, iki uçağını takip etmem gerekiyor. Airways olarak isimlendirmişler. Teknoshane nokta blogspot nokta com'da e, web sitemizde birçok şey, inceleme videoları, videolar, haberler, son dakika e, teknolojik gelişmeleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Web sitemizi takiple kalmanız dileğiyle bugünlük videomuz da tamamlanmıştır. Herkese iyi günler.